Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı, Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili canlar. Bugün Elmas'ın Hayatı'nın canı beyaz fasulye istedi. O yüzden sobayı yaktım. Zaten her gün yakıyor canlar. Biliyorsunuz. Bugün de şöyle aşağıkilerden fasulye topladım. Bu da İbrahim Efe'nin kek kabı. Ee, bu bitti. Soba tutturuyordum. Sofra getirmeye erindim canlarım. Bunun üzerinde temizledim. Görüyorsunuz pasağını ayıtladım. Şu da fasulyelerim. Fasulyem ziraat fasulyesi. Küçük ama çok lezzetli olur. Ben bunu Gülpınar'daki bahçemde ekmiştim. Oradan kaldırdım. Neredeyse üç veya dört senelik bir fasulye bu. Pişmez mi? Pişer. Bayatlar mı? Asla bayatlamaz. Çünkü e, serin bir yerde olduğu zaman fasulye bayatlamaz canlarım. Şimdi şöyle göstereyim. Sobamı yaktım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sobada bayağı bir çalışma var herhalde. Şöyle suyum kaynamaya başlamış. Burada da pirincim var. Sütlaç yapacağım çocuklarıma. Ben önceden pirincimi yıkıyorum. Biraz su koyup güzelce kaynatıyorum canlarım. İçinde diri kalmasın diye. Şimdi e, sobamı şöyle göstereyim. Bismillah. Çayımı da üzerine koydum. Şimdi birazdan çayımız da kaynar. Fasulyemi bugün sobada pişireceğim. Yani bugünkü yemeğimiz fasulye, pirinç pilavı, mercimek çorbası, salata, Allah ne verdiyse. Videomun devamında bakalım neler olacak sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, soframı kurdum. Serkan diyor ki bunlar hep mi biz yiyecek diyor. Canım her şeyi ister yapıyorum. Şöyle simitlerimi falan ısıttım. Bunlar da börek, kahvaltılıklı börek.
Aynen.
Allah ne verdiyse soframızda. Çocuklar okula gitti. Serkan İbrahim'i götürdü.
Günaydınlar. Evet, İbrahim'i götürdüm. Geldim. O da bunlar hep mi biz yiyecek diyorum Elmas'a.
Niye?
Bir poşet de orada var daha.
Serkan İbrahim ne diyor sabahleyin sana?
Çabuk üstünü giy, beni götüreceğim bugün diyor.
Normalde servisine giderdi. Bugün babasını götürmesini istedi.
Evet.
Sobamıza da odun attım arkadaşlar. Biraz önce iyi yanmıyordu. Şimdi maşallah aldı başını gidiyor. Şöyle göstereyim. Fasulyem kaynamaya başladı. Sütlacımın da şekerini, sütünü ekledim. Bu da burada kaynıyor sevgili takipçilerim. Buna bir e, şey tatlı kaşığı, yok bir çay kaşığı ucunda tuz atacaktım, unuttum. Gidip de getirim.
Hadi gel.
Biz kahvaltımızı yapalım o zaman. Videonun devamında görüşürüz inşallah. Takipçilerim, sobada güzelce kaynadı sütlacım. Şöyle biraz sütlü bırakıyorum. Çünkü o kendisini çekiyor. İyice de lapa olunca güzel olmuyor. Az kalsın taşıyormuş. Biz Serkan'la kahvaltı yaparken. Pirinçlerimi görüyorsunuz. Pek güzel piştiler. Bu şekilde yaptığım zaman diri kalmıyor. Yani önceden haşladığım zaman pirinçlerimi. Bugün sütlaç, fasulye, yemeğimiz bunlar. Sabahtan yaptığım zaman akşama düşünmüyorum bugün ne pişirsem diye. Böyle daha iyi oluyor. Biraz sonra da temizliğimi yaparım canlar. Yemek de hazır olduktan sonra gezme olur belki bugün. Bu Sevgili takipçilerim, bu arada bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu güzel ev hediyesi bana Konya'dan Tuğba Bölükbaş ve Merve Bölükbaş'ın hediyesi canlarım. Bana sürpriz yaptılar. Aslında o gün biz ben bunu beğenmiştim. Kendim alacaktım. Dedim ki şu masama uyuyor. Acayip hem soğanlığım patatesliğim de yok diye düşündüm. Daha sonra ben orada e, neye bakıyordum? Ha, fincanlara bakarken Merve gitmiş. Bana sürpriz yapmış. Ben de ona aslında fincan takımı almak istedim ama ısrar ettik. Bir şey de bir görsen mağazada ben alacağım diyorum. O almayacağım diyor. Herkes bize bakıyor. Şöyle göstereyim. Aşkla pişen yemekler. Lezzetli mutfaklar. Neyse tekrardan sütlacıma geçeyim. Ben sütlaçlarımı bu şekilde paylaşayım canlarım. Zaten az kaldı. Bu arada e, Begüm'ün sütü bu. Derman ablamın ineğinin. Getirmişler, Allah razı olsun. Allah'ım damarını göl eylesin inşallah. Daha çok versin.
Ha.
Kışın geldiğini ben çok seviyorum sevgili takipçilerim. Çünkü e, kışın yemeklerimiz bir ayrı güzel oluyor. Herkes bir arada oluyor. Yazın bu kadar bir arada geçiremiyor mesela vaktimizi. Herkesin bir işi oluyor. En basitinden ben bahçelerden gelemiyorum mesela evime. O zaman görüşürüz. Sevgili takipçilerim, fasulyemi soğanını güzelce kavurdum. Şöyle sobamın ağzında açtım. İçine odunlarımı da koydum. Şimdi odun ateşinde pişecek bu fasulye. Şöyle fasulyemi bir göstereyim sizlere, daha hava dolmadı. Şimdi fasulyemiz pişmeye hazır. Sevgili takipçilerim, şöyle göstereyim. Fasulyemi sobada pişirdim. Canlar, gerçekten çok güzel oldu. Biraz daha koyu seviyorum ama ben Serkan sulu sevdiği için pek pişirmiyorum. Şöyle göstereyim. Fasulyeler gayet güzel pişmiş. Şöyle mercimek çorbası yaptım İbrahim Efe'me. Şimdi bunu mikserde geçireceğim. Ama e, okuldan geldi. Ben aç değilim anne dedi. O gitti. Serkan araba satmaya gitti. Ayhan'a telefon açtım. O da ben aç değilim siz yiyin dedi. Pirinç pilavımı da yaptım. Tane tane. Sütlaçlarım da hazır. Her şey tam ama bizim aile bireyleri yok. Sevgili takipçilerim, aslında bu yemeği pişirirken böyle hep beraber oturup ailece salata falan yapacağım. Marullarımı falan yıkadım canlarım. Ama e, yemek yemeye kişi bulamadım yanıma. Keşke sizler yakın olsanız da beraber otursak, yesek, içsek canlarım. İnanın burada kimse yok. E, böyle sıcacık ortam var ama herkes bir başına aldı gitti. <laughs> Ben kaldım burada canlarım. Sevgili takipçilerim. E, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bugün ben ne yaptım? Evlerimi temizledim. Her zamanki gibi çamaşırlarımı katladım. Yeniden serdim. Makinamı çalıştırdım. Biraz sonra makinamı boşaltacağım. Karnımı doyuracağım. Onlar gelmese gelmesin ben yiyeyim. Sıcacık yemek bir başka. Gerçekten fasulyeyi falan ilk piştiği gün ben çok seviyorum. Ertesi gün pek o kadar sevmiyorum. Bana değişik bir koku geliyor fasulyeden. Çorbamı da mikserini çekeyim. Sütlacımı da yedim arkadaşlar. Bir kase gerçekten pek güzel olmuş. Şekeri falan yerinde. O zaman ne diyeyim? Bugünkü videom da böyle olsun. Yeni yeni videolarımın devamı için Elmas'ın hayatında kalın. Abonelik ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Sevgili takipçilerim, eskiden ben çocuklarım okuldan gelene kadar yemeğimi yemezdim. Ama şimdi artık insan büyüdükçe değişiyor. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi niye bu şekilde oldu? Çünkü onlar gelmiyor. Onlar gelmediği için de ben kendimi ihmal etmemem lazım. Şöyle çöreğimle birlikte turşumla yemeklerimi hazırladım. Bana afiyet olsun.